Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda ve farklı videolarla buluşuyoruz. Yurt dışı eğitim, yaşam, dil okulları, akademik eğitim, programlar, hangi ülkede neler var, neler yapabiliriz, hangi öğrenci profilleri neye göre tercih yapmalı, bunlar hakkında uzun zamandır konuşuyoruz. Eğer sen daha önceden kanalımdan haberdarsan ve hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmadan geçme ki topluluğumuzun büyümesine sen de destek ol. Bunu görmek çok güzel. Aynı zamanda Instagram'da da her gün düzenli içeriklerle, okul bilgileriyle buluşuyoruz. Orayı da takip etmeni tavsiye ederim. Okullar hakkında ayrıntılar ve güncel bilgileri, okul duyurularını oradan da duyuruyor oluyorum. Oraya da şöyle bir göz atmanı ve takipte kalmanı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun konusu ise Polonya'da eğitim. Polonya'da eğitim nasıl, tercih edilir mi, edilmez mi ve genel şartları neler olabilir? Genel bir bakışla Polonya'daki eğitim sistemine şöyle bir göz atacağız. Eğer sen de bunları merak ediyorsan hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet, eğer Polonya diyorsak açıkçası birçoğumuzun aklına Polonya Erasmus programlarıyla geliyor ve tabii ki de dünyaca ünlü Avrupa Birliği ülkesi olan Polonya'da birçok üniversiteyi farklı şehirlerinde farklı alternatifleri bulabiliyoruz. Tabii Türkiye'deki üniversiteler ve Polonya'daki üniversiteler arasında birçok ortak anlaşma olduğu için Erasmus programlarına birçok Türk öğrenci gidip Polonya'yı tanıma fırsatı bulabildi bu zamana kadar. Dolayısıyla bu çok avantajlı. En azından Polonya'ya dair bir fikrimizin olduğu, en azından arkadaşlarımızın ya da tanıdıklarımızın gidip gördüğü ve bize bir fikir sunabileceği ülkelerden birisi. Ama Erasmus programları farklı olmakla birlikte ben size şimdi genel olarak akademik eğitimlerde, yani bir Türk öğrenci olarak, uluslararası öğrenci olarak Polonya'da hangi programlara dahil olabilirsiniz, avantajları neler olabilir, Avrupa geneliyle kıyaslayarak bu videoyu oluşturmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Polonya'daki eğitimin özelliklerinden birisi dünyaca ünlü yüksek sıralamalarda yer alan üniversiteleri bulabiliyoruz. Türkiye'deki birçok üniversiteyle de kıyasladığımız zaman uluslararası standartları çok daha yüksek üniversiteleri Polonya'da bulabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. İkinci özelliklerinden birisi uluslararası birçok öğrenciye ev sahipliği yapıyor Polonya ve aynı şekilde uluslararası birçok şirkete de ev sahipliği yapıyor. Birçok şirketin ofisini Polonya'da bulabilirsiniz. Dolayısıyla mezuniyetinizden sonra iş bulma ihtimalleri oldukça yüksek ve aynı şekilde öğrencilerin iş bularak ülkede kalması, çalışmaya devam etme ihtimalleri de oldukça yüksek oluyor. Dolayısıyla Polonya'daki eğitim bu noktadan da öğrenciler tarafından denenmesi gereken alternatif ülkelerden birisi. Kabul kriterlerine geldiğimiz zaman ise Polonya'daki üniversitelerde Diğer Almanya ile ya da Kanada ile kıyasladığım zaman kabul kriterleri çok daha esnek. Yani öğrenci kabul alamaz diye bir şey yok ya da yalnızca not ortalamasıyla yüksek ya da düşük kabul alabilir ya da alamaz diye bir şey yok. Dolayısıyla bu çok avantajlı. Birçok öğrencinin kendine uygun alternatifi üniversiteleri, seçenekleri bulabileceği ve kendi özelinde teknik programları bulabileceği gibi sanat ve sağlık alanlarında da farklı alanlarda eğitim alabileceği programları Polonya'da bulabiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim için büyük bir avantaj haline geliyor. Tabii Polonya diyorsak Avrupa Birliği ülkesi olması dolayısıyla hem Avrupa'yı rahatça gezebilecek olmanız, hem Polonya'nın aynı şekilde kendi kültürünün içinde birçok uluslararası şirkete ev sahipliği yapması. Dolayısıyla Polonya'da eğitim çok avantajlı ve Polonya'da birçok İngilizce olan programı bulabiliyoruz. Bu tabii ki de bizim için artı bir avantaj. Polonya'da mimarlık alanlarını, psikoloji alanlarını, tıp alanlarını, mühendislik alanlarını ve bunun haricinde yine aynı şekilde sosyal bilimler alanlarında yönetimsel alanları rahatlıkla Polonya'da bulabiliyoruz. Eğer hiç Polonyaca bilmiyorsanız, yani Polakça bilmiyorsanız bile bu ülkede eğitim alabilirsiniz. Aynı şekilde bunu lisans eğitiminde de yapabilirsiniz. Yüksek lisans eğitiminde de yapabilirsiniz. Bu noktada programların önü oldukça açık ve öğrencilere birçok alanda farklı programları sunması dolayısıyla Polonya bizim kalbimizi bir kez daha kazanan ülkelerden birisi. Ve ekonomik olarak baktığımız zaman Polonya Avrupa Birliği ülkesi olsa da Euro para birimini kullanmıyor. Kendi para birimi olan Zloty'yi kullanıyor. Ve Zloty diğer para birimlerine göre birim olarak bir miktar daha düşük olmakla birlikte zaten orada da alım gücünüzle çok rahat bir şekilde yaşama ve kendi yaşam giderlerinize sahip olma imkanı sunan ülkelerden birisi. Dolayısıyla Türkiye'den giden bir öğrenci direkt olarak yani Euro'nun ağırlığı altında ezilmeden kendini bir noktada daha biraz daha minimum oranlarda da olsa biraz daha kendini koruyarak eğitimine devam edebilir. Çünkü her şekilde buna göre bir para birimi değişimi olacaktır. Ve güzel o haber olan şu ki öğrenciler okurken aynı şekilde haftada 20 saat olacak şekilde part-time çalışma iznine sahip olabiliyorlar ve çok kalifiye mesleklerde olmasa bile servis sektöründe ve farklı alanlarda kendilerine uygun alanlarda Polonya'da çalışma imkanı elde edebilirler ve kendi cep harçlıklarını çıkarma imkanı elde edebilirler. Polonya'da öğrencilere aynı şekilde bu alternatif de sunuluyor. Evet, aynı zamanda Polonya'daki üniversite sistemlerine baktığımız zaman Üniversiteler biraz daha teknik üniversiteler, sosyal bilim alanlarında yönelmiş üniversiteler ya da bunun haricinde mimarlık ve tasarım alanlarında yönelmiş üniversiteler olarak yani ülkenin farklı şehirlerine dağılmış durumdalar ve diyelim ki eğer sanat ve tasarım ve mimarlık alanlarına gitmek ve bu alanlarda eğitim almak istiyorsanız Poznan şehri bu konuda oldukça önemli ve popüler bir şehir. Ama eğer biraz daha teknik alanlar ve aynı şekilde yönetimsel alanlarda eğitim almak istiyorsanız Varşova, Krakow yine aynı şekilde bu alandaki üniversiteleri farklı alanlarda bulabileceğimiz alternatifleri bize sunuyor. Aynı şekilde tıp alanında eğitim alabileceğiniz üniversiteler var ve bu tıp eğitimlerini de yine aynı şekilde İngilizce olarak alabiliyorsunuz. Ve aldığınız eğitim Avrupa'daki tüm ülkelerde sayıldığı için artı 2 yıl daha uzmanlık kazanarak çok rahat bir şekilde Avrupa'nın diğer yerlerinde de çalışma ve iş deneyimi elde etme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla Polonya'da alacağınız bir diploma size Avrupa'nın her yerinde iş arama ve bulma imkanı sunan artı bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde eğitiminizin sonucunda ülkede kalıp iş arayabiliyorsunuz ve aynı şekilde Avrupa'nın tüm şehirlerinde iş arama ve bulma imkanına sahipseniz. Tabii bu tamamıyla sizin yaratıcılığınıza kalmış bir durum, sizin yeteneklerinize kalmış ve dil yeterliliğinize kalmış bir durum olarak da karşımıza çıkıyor. Ama her şekilde Avrupa Birliği ülkesi olduğu için birçok konuda çok daha avantajlı ve kendiniz farklı alanlarda iş bulma imkanına sahip olacaksınız. Yaşam ve eğitim ücretlerine geldiğimiz zaman ise Avrupa'nın diğer ülkeleriyle kıyasladığımız zaman Euro birimini kullanmaması bizim için büyük bir avantaj. Bunun haricinde Varşova, Krakow gibi şehirleri tabii daha büyük ve kozmopolit şehirler olduğu için yaşam ücretleri daha yüksek olacaktır. Ama daha küçük şehirlerinde yaşam ücretleri biraz daha düşecektir. Oraları da değerlendirebilirsiniz. Zaten mezuniyetinizin sonrasında yani ülkede genel olarak iş arayabildiğiniz için bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama Varşova ve Krakow'daki üniversitelerde aynı şekilde teknik ve uluslararası standartlarda, yüksek standartlardaki üniversiteler arasında yer aldığını da bilmemiz gerekiyor. Bunun haricinde eğitim ücretlerine geldiğimiz zaman ise eğitim ücretleri bölüme göre değişiklik gösteriyor. Mesela bir tıp alanındaki eğitimler çok daha yüksek ücretlerdeyken bunun haricinde ortalama olarak yani yönetimsel alanlar, teknik alanlar, mimarlık alanları, psikoloji alanları, aslında bunların hepsini içine aldığım bir eğitim sistemi olarak değerlendirdiğim zaman 2500 euro ile 5000 euro arasında değişen eğitim ücretleri ile Polonya'da ve dünyaca ünlü sıralamalardaki üniversitelerde eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'deki özel üniversitelerle de karşılaştırdığımız zaman oldukça uygun alternatif programlardan birisi. Peki Ayşenur, ben hiç İngilizce bilmiyorum.
Belki daha liseden yeni mezun oluyorum. Belki oldum ama henüz İngilizce bilmiyorum ve zaman kaybetmek istemiyorum derseniz o zaman aynı şekilde üniversitelerin hazırlık programlarına katılıp öncesinde bir yıl İngilizce öğrenerek sonrasında da bölümlerinize geçiş yapma imkanı sunan ülkelerden birisi de aynı şekilde Polonya olarak sizi bekliyor olacaktır. Polonya açıkçası hem düşük eğitim ücretleriyle hem de aynı şekilde Avrupa Birliği ülkelerinden birisi olması sebebiyle ve daha düşük, daha esnek kabul şartlarına sahip olmanız sebebiyle öğrencilerin tavsiye edilebilecek ve aynı şekilde öğrencilerin eğer çok yüksek ortalamaları yoksa ben hiçbir şekilde yurt dışında eğitim alamaz mıyım sorusunun cevabı hayır. Polonya'da öğrenciler 2.30, 2.40, 2.50 not ortalamalarıyla da üniversitelerden kabul alabiliyorlar ya da aynı şekilde lise seviyesinde hiç İngilizce bilmeseler bile lisans seviyesinden şartlı kabul alarak artı bir yıl İngilizce okuyarak eğitimlerine devam edebilirler. Dolayısıyla Polonya'da birçok farklı alternatif var, birçok üniversite var ve bu üniversitelerin İngilizce eğitim olarak yönlendirilmesi ve buna göre bir sistemin oluşturulması Türk öğrencileri için çok avantajlı olacaktır. Ve aynı şekilde birçok Türk öğrencinin orada olması, artık yani daha uluslararası öğrencileri orada bulabilmeniz dolayısıyla da Polonya'da eğitim alırken daha küçük yaşlarda da olsanız çok da büyük bir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak çok genel hatlarıyla Polonya'daki eğitim sistemi bu şekilde. Dil bilgisine geldiğimiz zaman İngilizce dil bilgisi anlamında IELTS puanından minimum 6 puana ihtiyacınız olması gerekiyor. Eğer buna sahip değilseniz dediğim gibi hazırlık programlarına dahil olabilirsiniz. Eğer Türkiye'de İngilizce bir bölümde okuduysanız ekstra olarak bir dil belgesi göstermenize de gerek yok. Bunu aynı şekilde o ülkede saydırabiliyorsunuz. Ve hepsine genel hatlarıyla baktığımız zaman Polonya'da eğitim almak birçok farklı alanda avantajlı hale gelebiliyor. İngilizce eğitim olması, daha esnek kabul şartlarının olması, öğrencileri biraz daha eğitime motive etmeleri dolayısıyla aynı zamanda Türk öğrencilerin tercih ettiği ve tercih etmeye de devam edeceği ülkeler arasında geliyor Polonya. Eğer sen de Polonya'da eğitim almak istiyorsan ama nereden başlayacağımı bilmiyorum, hangi ülke, hangi bölüm, hangi şartlar bana uygun olabilir ya da Ayşenur ben neler yapmalıyım acaba diyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için aşağıya bırakacağım iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsin. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.